Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni karşınızdayım. Evet, bugün iyi pizza güzel pizza 13. bölümündeyiz arkadaşlar. Hazırsanız 6. part bölümüne başlıyoruz. Hızlı bir şekilde. Evet. Pizza şehrine bahar geldi. Çiçekler açtı, pizzalar pişti. Hayvanlar güzel havanın tadını çıkarıyor. Etrafta hoplayıp duran tavşan görenler bile olmuş. Çok da. Ne yapayım? Daha önce bildirilen pizzacı kısa bir atıştırma molası ardından yeniden açıldı. Görünüşe göre elimizde hevesli bir fırıncı var. Okumayı unutmuşum. Her nerede işitiliyor ve işitiliyorsa iyi pizza güzel pizza. Evet. Çok saçma bir giriş oldu. Evet. Puf. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Neydi arkadaşlar ya? Şey, böyle arkadaşlar hani bir tane shorts videosu atmıştım ya. Şu an ekranda oynuyor herhalde. Oynuyor sanırım ekranda. İşte onun gibiler işte video çekmeye başlayacağım. Hem böyle shortslar çekmeye başlayacağım hem de böyle şeyler çekmeye çalışacağım. İyi seyirler. Bir mantarlı ve bir sucuklu. Tamam. Mantarlarla karışık. Tamam. Şöyle kafam. Tamam. Şimdi mantar. Evet. Mantar böyle oldu. Sucuk da şöyle olacak. Kötü yaptım, bekle. Ortalarına yok oğlum, ortalarına mantar koyalım. Kenarlarına da şöyle güzel oldu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bu arada. Bu arada arkadaşlar videonun bitişi bambaşka bir şey olacak arkadaşlar. Yakında göreceksiniz video bittikten sonra. İstiyorsanız videonun bitişine gidin. Sonra da geri tekrar görebilirsiniz. Ama bence sürpriz olsun. Bayağı güzel oldu. Biraz daha iyi olabilirmiş. İki tane pizza mı istiyordun sen? Oo, elledik mi? Evet. Merhabalar, bana yarı zeytinli yarı yarı sucuklu. Tamam. Hemen şöyle. Yarı sucuklu yarı peynirli ablamıza yapıyoruz. Ablamız mı abimizi unuttum. Şöyle yarı sucuk. Şimdi evet, sucuk şu. Şöyle dizelim. Yarı da zeytinli istedi. Tamam. Zeytinleri biraz boy koymam lazım. Çünkü zeytinler biraz küçük olduğu için maliyet aşırı fazla oluyor arkadaşlar. 88 80'e indi. Bayağı şey yapıyormuş. Nasıl diyeyim? Para harcattırıyormuş. Arkadaşlar gözlük nasıl uyuyor bana? Evet. Şunu alalım. Bölelim. Uf, çok yakışıklıyım. Neyse. Evet. Şu ablamı verelim.
Ben soğanı koymayı unuttum. Sadece ve sadece iş için buradayım. Yarı sosisli, yarı mantarlı bir pizza sipariş verebilir miyim? Sipariş vermiyor ki, direkt söylüyorsun geri. Neyse. Evet. Şöyle koyalım. Arabanın neyse. Şöyle ne istemiş? Sadece ve sadece yarı sosis ve yarı mantar. Şimdi yarı sosis var. Şöyle şuralara sosis koyalım. Arkadaşlar sosis aşırı gidiyor bu arada. Sosisli, evet, yarı mantarlı. O arkadaşlar sosisliden de çok gidiyor ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Anam anam anam, dur dur. Tamam. Güzel. Şimdi gerçekten öyle mi demiş? Sadece ve sadece iş için buradayım. Yarı sosisli ve yarı mantarlı bir pizza sipariş verebilir miyim? Evet. Tamam. Şimdi bunu direkt kesecek. Neyse ya. Evet. Kestik. Kestik derken. İlginç. Bir pizzanın ne ilginç olabilir acaba? Vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen? <laughs> Ben anlamadım. Neyse. Arkadaşlar sanırım bütün şeylerden koyacağımız için bayağı bir masraflı olacak bu. Tamam. Şöyle koyalım yarı yarıya. Şöyle koyalım. Bu abi için paramızı aşırı harcayacağız sanırım. Yani direkt koyasım var da parayı az veriyorlar aga. Sonra zeytinli, soğanlı, yok. Burada patlıcanlı. Tamam. Bence güzel oldu yani vejetaryen için mükemmel. Uf, çok kötü, aşırı kötü para harcamışız arkadaşlar ya. Neyse tamam. Şimdi şöyle koyalım. Arkadaşlar bu arada bu senin normal gözlük mü takıyorsun diyorsanız normal gözlük takmıyorum arkadaşlar. Şey hele telefonlar için. Hor hor. Ha ha ha. Selam Frankie, mantarlı pizza görüyordum. Oh my gosh. Oh ay aman aman. <laughs> Ben bana bir tavşanın mesajını ver. Yulaf mı? Şüpheli. Pana ne? Bunun şu an bir önemi yok. Esas önemli olan ne biliyor musun? Pizza. Şeftalilerden bahset.
Nefis. Şimdiye kadar kimse bana evinin şeftali bahçesinin ortasında olduğunu söylemeyi akıl edememiş. Ben de bunları ne güzel ağaç diye bakıyordum. Şimdi kafama şeftali yağıyor. Vay anasını. Lütfen ne olursun topladığım bu ürünleri benden al. O kadar çoklar ki ne karından kurtulsam kârdır. Teşekkürler. Arkadaşlar şeftali pizza geldi. Oha.
No, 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 no.
Arkadaşlar.
Da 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 da.
Kank. Ananı Oğlum şeftali. Arkadaşlar ben şokum. Lütfen az bir şey durayım. <laughs> Oğlum. Ne oldu ya? Anan avradını. Oğlum bir tane tavşan geldi arkadaşlar. Hani şeydi ya, haberleri izlerken bir tane tavşan vardı böyle, insanlar tavşan görüyordu diye söylemiştim ya. Vay vay canım falan bir şey mi demiştim. Tavşan çıktı. Bana da şeftali verdi. Arkadaşlar siz bana şu an sen diyebilirsiniz ama oğlum çok şaşırdım. Allah. Arkadaşlar reklam girdi. Reklamlar. Arkadaşlar ama şaşırdım anasını. Oğlum şeftali geliyormuş. Şeftali ben şu an bende var mı? Arkadaşlar sadece dolma biber kaldı. Bir de şeftalili, bir de hamsili kaldı herhalde. Hamsili var mı bilmiyorum ama hamsili vardır arkadaşlar. 20 liramız var. Bundan bir şey alabilir miyiz düşünemiyorum. Tamirat gerek yok. Yani tamiratımız var. Saksı tamam, sulama kabı, kasa. Bahşiş kutusu, tezgah lan bu. Dekorasyon, duvar bölgesi. Şimdi şöyle süs olsun diye şuraya kedili saat alabiliriz. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi güzel duruyor. Aldım gittim ve sonraki güne başladık.
Ta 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 ta
Stüdyomuzun eleştirmeni yeni pizzacıya geri döndü. İşte aklımdaki düşünceler. Pizzalarını tarif edeyim. Tatsız, tuzsuz, 2-3 saniye falan güzel. Cansız 2'de 5 veriyorum. İnşallah ben de eğlenirim. Bütün şehir dünkü sosis festivaline katıldı. Ama birçoğu eve aç döndü. Bugün mantar festivalinde o hak ettiğiniz pizzayı nasıl elde edebileceğinizi öğrenin.
Sponsorumuz Kaan Hızlı Fırınlarım. İstiyorsan pizzalarını bir anda al kendini bir Kaan'da. Yeni malzeme alarmı. Altın hamur pizzası artık şeftalili pizza satıyor. Fırıncısı kadar tatlı pizzalar için uğramayı unutmayın. Her nerede yaşatılıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza Kaiser'den çalmadım. Evet. Kaiser'den çalmadım. Evet sulayalım. Express kargo buyurun. Evet kere saat. Mamma mia. Görüyorum ki sosis festivallerinin üstünden gelebilmişsin. Mantar seremonisinde şansın bile yok ama evet Keko. Buna hazırlansan iyi edersin. Ha ha. Senin neyse. Al sana bir posta şeftali daha fırıncı. Bunlar tam olgunlaşmamış olanlardan. Çok iyi. Olsun. Allah sana bereket. Bana canım dedi. Çok ilginç. Şeftalilerin işe yaradığını görmek çok güzel. Teşekkürler. Artık git seni döverim. Pardon. Yarı sucuklu, yarı mantarlı pizza. Peynirsiz. Sen ne diyorsun be? Of arkadaşlar şuna bakın. Büyüyor maşallah maşallah. Herhalde şu soğanla patlıcan şeftalinin altına gelecek. Yani yakın öbür bölümlerde. Çünkü hamsi de gelecek sanırım. Duyduğuma göre yarı sucuk yarı mantar. Şimdi sucuk nerede? Yarı sucuk yarı mantar. Şeftali de koyayım mı? Şeftali koydum. Arkadaşlar farkındaysanız hiç iki kere pişirmiyoruz. Evet. Bu sefer iki kere pişireceğim. Ortadaki şeftali abimize hediye olsun. Evet. Ekonomi böyle, yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi oha bayağı iyi oldu. Şöyle dörde böldüm ya da altıya böldüm. Çok uğraştım. Karnımız zil çalıyordu, şimdi oynuyor. Çok soğuk ya. Yarı sosis ve yarı soğanlı, yarı zeytinli, yarı ve mantarlı ve...
Beynim durdu. Senin ben söyleyeceğim mantığa. Evet. Hemen şöyle pizzalarımızı hemen şöyle sosluyoruz. Boş kalmayacak bir yer şekilde. Evet, peynirli. Şöyle. İnşallah iki tanedir. Yarı sosis ve soğanlı. Sosis ve soğan. Evet. Şöyle koyalım sosislerimizi. Soğanları da şöyle ikinci katmana çevirelim. Buradan tekrar şöyle ortaya da bir tane koyalım. Şimdi bu da zeytin ve mantarlı. Tamam. Şöyle mantarları ilke koyalım. İlk sıraya. Tamam. Sonra zeytini de şöyle yapalım. Tamam, güzel oldu. Şimdi bunu da şöyle çekelim. Tamam. Ya. Ya. Kanka. Of ya, iki tane yaptım. Niye böyle kişiler bana geliyor? Bekle şu. Yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli bir pizza lütfen. <coughs> Dur. Yarı sucuklu, yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli pizza lütfen. Allah'ım ya Rabbim. Maalesef bunu atmak zorundayım. Evet. Şöyle yapıyoruz, yapıyoruz. Tamam. Şöyle. Bu da arkadaşlar son gün olacak. Şimdi bu yarı mantarlı. Tamam, yarı mantarlı. Yarı da sucuklu ve sosis. Yarı sucuk. Arkadaşlar benim kafam basmıyor. İki tane mi yapacağım? Bir tane mi yapacağım? Bak. İki tane pizza dese, birincisinde şöyle şöyle, ikincisinde şöyle şöyle olsa dese anlarım anasını avradını. Arkadaşlar hani küfür etmiyorum da bu kadar da olmaz ya. Ne canım? Şeftaliler muhteşem bir muhteşem. Tamam, artık yeter. Şimdi evet, bu abimiz de direkt şeftalili istiyor. Yani zaten şeftali dediyse şeftalidir. Evet, şeftalimizi alıyoruz. Bir saniye, şu tabağı şuraya koyayım. Şöyle güzel bir şekilde. Bu arkadaşlar şeftali güzel olur sence.
Deneyen var mı aranızda acaba? Şeftali de Türkiye'de yoktur da. Belki analarınız yapar. Anneleriniz. Şimdi arkadaşlar hazır olun. Son dakika, son gün. Birazdan kapanışı göreceksiniz. Size arkadaşlar görüşürüz diyeceğim. Ama görüşürüz diyeceğim. Hazır mısınız? Evet, bir doktor abimiz var. Evet. Hastalarıma günlük mutluluk dozu olarak senin pizzalarını reçete edebilirim. Allah şifa versin sana. Olsun. Dostum umarım işlerin iyi gidiyordur. Bana pizza verme şansın var. Gönlümden her şey kopuyor dostum sana. Yapacak bir şey arkadaşlar. Fakir yani. Evet. Ama sadece ona veriyorum arkadaşlar. Çünkü o adamı çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi şu abimize şeftalili ve zeytinli vereceğim. Evet, doğru duydunuz. Bence güzel olur. Benim için aga yenir ya. Bence yenir. Evet, tamam, koyduk. Ele saidi vurra vurra biya. Ya hadi be. Arkadaşlar herhalde sonunu çok çok merak ediyorsunuzdur. Ben hiç <laughs> merak etmiyorum çünkü gördüm. Evet. Arkadaşlar bir de hani böyle bir şey çıkacak ya böyle. İşte sonunda bir şey göstereceğim arkadaşlar. Onu aşırı çok uğraştım arkadaşlar. Gerçekten bayağı uğraştım. İnşallah seversiniz. Evet. Teşekkür ederim. Bak gönlünden ne koparsa dedim. Benim gönlümden de bu koptu kardeşim. Kazanç 42, bahşişler 4, para ilerisi 10, kullanılan malzeme 40. Oha. Toplam kar eksi 6. Arkadaşlar reklam girecek. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Çok merak ettiğiniz son yeri göstereceğim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.